Bundan iyisi gelmez ya.
Bir de öbürüne bak.
Bundan iyisi yok kanka ya.
Çok
Ya bu ne amına koyayım ya. Ya bu ne ya?
Vaymış ya. Kanka bebeğe var sanırım bunun ya. <laughs> Ufak bir pürüz var, seni şey yapar mı kanka?
Kanka. <laughs>
Kanka sağlık sağlık acaba.
Bir şey diyeceğim. Çok iyiymiş de karıyı anlayamadım. <laughs>
<laughs>
Ne bu? Kanka Daters uygulaması ile randevularınızı kolaylaştırın.
Arkadaşlar bu gece Yakup Akara cezası.
İsim Winnie, 27 yaşında.
1.73'ten kanka.
Kanka 1.73 sıkıntılı.
Koyamıyoruz ya, bu ne amına, biz bu muyuz ya?
Hangisi o?
Biz bu muyuz amına?
Kanka.
Kanka vallahi yaramaz ha.
Bu ne ya? Hepsi birbirinden kötü ya.
Orospu çocukları! Ananı sikim lan ben sizin.
Ha, hayvan severler yazar kanka. Dördüncü
Photoshop'a bak amına.
Bence kanka 3. Pardon 4.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya 3 ya 3 ya 4 kanka. O Photoshop gibi kanka ya.
Hayvandan yürürüz.
Oğuzhan hayvandan bak keyfine kanka.
Biz hayvandan yürürüz kanka. Hayvandan yürürüz. Neymiş? Sektör.
Sektör.
Ticaret.
Çoğu insan kariyer seçimlerinin insanın doğasını tamam. Yaratıcı ne kanka? Şey mi? Girişimci tarzı bir şey.
Diğer bence.
Sağlık.
Finans veya diğer de kanka.
Yaratıcı ne acaba? Diğer diyorum kanka.
De diğer de ya.
Kendimiz buluruz. İlgi alanları. Cinsellik. Dur.
Kültürü yapıştır.
Seyahat. Kanka 3 tane seçebiliriz. Ben diyorum ki fitness.
Koy.
Fitness'ten ama hiç bize <laughs> gelmez gibi kanka fitness.
Gelmez kanka. Yaramaz.
Ama bir şey sorarsa biliriz bak.
Kanka seyahat seç bir tane. Bir tane seyahat.
Veya fitness yerine spor yap.
Spor yapalım. Tamam, bir tane
Ha.
Seyahat olabilir.
seyahat olursa kanka nerelere gittin? <laughs> Mardin.
Mal gibi kalmayak kanka şimdi.
Mardin.
Arkadaşlar burası İsviçre değil, burası Hakkari.
Müzik olabilir.
Müzikte kanka, müzikten yürü. Karalı Turgut.
Burç. Balık burcum kanka. Real'de de yapacağım.
Aslan. Aslan koy kanka.
Balık burcu. Balık burcu. Balık burcu.
Allah seni var.
Sen ne tatlı bir şeysin.
Bu mu ya? Bu mu ya?
Aha.
Ya bu mu ya?
Kayyum arıyoruz. Kayyum mu ater?
Kanka bu bizim kankamız olması lazım. O ne öyle?
Şu an haftalık yalnızca 3 gün tür randevu atabilirsiniz. O pound ne lan o? Sikim, dur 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 dur.
Oo. Maya çok
Dur.
Dur kanka, ilgi alanlarına
iyiymiş kanka ya.
Dur.
bakacağız kanka.
Kanka dur, sakin olun. Tamam.
Maya çok iyi anasını ya.
<laughs> Keşke realde olsa lan, bayağı iyi.
Of. Keşke la, harbi la.
<laughs>
Kanka,
Sakin olun. 22 yaşında çok iyi. 1.63 çok iyi. Eğitim, kültür, sanat, parti, müzik.
Kanka daha ne olsun eğitim işte.
Kanka öğretmen falan bak. İlkokul öğretmen falan. Terazi burcu. Bu çok dengesiz olur.
Lan öğrenci öğrenci ama.
Abi sus abi.
Bu ne amına koyayım.
Oğlum Grace de çok iyi amına koyayım ya.
Lan bunun nesi iyi amına koyayım. Sümüklü böcek gibi abi.
Of.
kanka seyahat.
Dur bir de bak buna baktım.
Çok iyi lan vallahi güzelmiş bu oğlum.
Dur öbürüne bakalım. Bir de öbürüne bakalım.
<laughs> Ananı sikeyim, bu çok iyi lan bu. <laughs> Bu da bu çok iyiymiş kanka. Bundan iyisi gelmez ya.
Bir de öbürüne bak.
Bundan iyisi yok kanka ya.
Çok
Ya bu ne amına koyayım ya. Ya bu ne ya?
Vaymış ya. Kanka bebeğe var sanırım bunun ya.
<laughs> Kanka.
<laughs> Ufak bir pürüz var, seni şey yapar mı kanka?
<laughs>
Kanka sağlık sağlık acaba.
Bir şey diyeceğim. Çok iyiymiş de karıyı anlayamadım.
<laughs> Ya.
Abo bu da iyi ama la, bu da iyi.
Onu. Kanka.
Aa, bu bizi siker. Bu bizi siker. Yok yok bak bana güven, bu bizi
Kanka bu
Sana sayayım mı?
siker.
Burç Aslan bak mesela.
Sana sayayım mı?
Bak bu. <laughs> Haktan.
Ama kanka kesin bir sonuç istiyorsan ortadakini kanka o arabı yaz, kesinlikle gelir o. Kesin sonuç istiyorsan eğer. Bak bu gelmeme şansı yok. Bu zaten kanka bu birinin başına kalmak için yer arıyor.
Yok.
Kesin gelir yani.
Bence Pegi'den gidelim ya.
Telefonda konuşurken hamile bırak. Kanka bu ne ama?
Kesin sonuç istiyorsan tabii ben sana kafanı karıştırmak gibi olmasın.
<laughs> Of kanka. <laughs> 30 yaş.
Bebeğiyle katılıyor <laughs> ama ya.
Teknoloji ne?
Teknoloji.
Yeme içme hayır. <laughs> Kendine istiyor.
Biz bunun için oruç tutmuyoruz oğlum.
<laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Kanka bak dur, bu da eyle kal. Allah şimdi midem var bizde amına. Paramız yoksa bu bizi siker. Bundan uzak duracağız.
Rojda ile evlenirsen doğru
Kanka ya sümüklü böcek ya bizi sikecek olan karıyı <laughs> ya da.
Başımıza kalır kanka. Geç. Ama çocuk olursa çok iyi olur.
Abi bak bunu <laughs> kağıda mı çıkarız?
<laughs> Bunu çöpün yanında gezdireceksin. <laughs> Millet para verir, oradan yolumuzu buluruz.
Gangasa transitleri çok hoşuma gidiyor benim ya. Bunu alacağım baba, kağıda çıkacak. Yanına da küçük bir bebe alacaksın. Çöpün kenarında gezdireceksin onu. Ona para verirler, oradan yolunu bulacaksın.
Bence Grace kanka ya.
Kanka Grace ya, bunu seçelim. Bakalım kim kimi sik. Ama 1.73 kanka, bizim boy kaç acaba buna?
Kanka bence Grace ya.
Seçtim dayı.
Dayı bu bizi öldürür.
Aha.
Ananı sikeyim direkt bununla.
Abo.
Kanka direkt bununla ya. <laughs> Haktan.
Çok zor bir seçim kanka.
Barış abiniz çok büyük oğlum. Kimse deviremez. Çok rahat olun ya.
Açtı. Açtı. Açtı.
Ben amına koyayım ya. Yarın oruç tutmasak mı?
Kanka arkadaki resmi gördün mü?
Sus.
Bardaktaki resimleri falan.
Obo.
Ramazan mübarek bakalım.
Düşer aklıma bomba.
Kanada'yken aktif aktifim tabi.
Tabii ki.
<laughs> Tabii ki de aktif.
Tabii ki egzersiz falan. Evde egzersiz kanka.
Koşma.
Evde.
Spor dedik değil mi? Aynen koşma.
Kanka koşma, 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 koşma.
Ev.
Yoga. Bu kadar da bak bana güvenin, yoga diyorum. Bana güvenin. Yoga tipi var.
Kanka bak bence
Kanka evde egzersiz asosyal gibi dururuz amına
Karşılıklı yoga yapak derse ne yapacaksın amına koyayım?
aynen.
koyayım. Koşma
Ya da
O zaman koşma.
diyeyim o zaman.
aynı.
Koşma devam aynen.
Yeah, actually, I have. I've been going on runs.
Şey kanka nerede ya?
Ah. Olmadı, beğenmedi. Böyle yap.
I just started hitting 5K.
Yaptım kanka.
Harbi ben siktir çok iyi.
Just any excuse to get outside, really.
Böbürlen, süre tutmam, mütevazi davran. Mütevazi, mütevazi.
Mütevazı.
Devam kanka.
Dur.
Bana yetiyor. Berbat da deme de. Kız hep soru soruyor. Bizim mal gibi bakıyor kanka.
Sesi çok iyi ya. Dur ses çok iyi.
Hı.
Benim uzmanlık alanım.
Hı.
Sus. Ha hayvanlar. Ha.
Köpeğini görebildin mi? Köpeğin boynunu.
Veganmış kanka ya.
No, no, not at all.
Vejet.
It's a very important
Lezbiyenim.
Kanka veganım ne ya? Ya vegan çok bozdu şu an her şeyi ya.
Lezbiyenim de lezbiyen.
Kanka et et.
İnandım ben şansıma, Seni çıkar.
Ben buna şimdi kebap yediremezsem.
Kanka.
Et yerim diyorum kanka ben. Ben et yerim.
Kız neydi? Vejeteryan mıydı?
Vegan.
Veganım de yapıştır kanka.
Lan demeyek oğlum.
Lan vegan yapıştır ya yanında.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Vejo ne amına koyayım, askerlik <laughs> arkadaşım. Ama şöyle bir şey var. Bak şimdi. Veganım dersen sikinde var mı der. <laughs> Anladın mı kanka? Amında var mı der. Şimdi vejeteryanım dersen de onu da bilmiyorum, sevmeyebilir. Adam gibi et diyoruz diyelim bence. Benim fikrim. Siz aranızda bir şey söyleyin, ortaklaşa. Ne?
Kanka bu et yerim dersen bu yol verir ama veganım dersen
Ya zaten öyle yapacak.
Veganım diyorum o zaman.
2 dakika yanında peynir ye, kendine gelirsin.
Vegan peynir falan yemiyor işte hakikaten.
O zaman meyve yerim ben.
Vejeteryan
Hadi veganım dedim.
Vegan too. Snap.
Heh, bakalım.
Kanka biz çok kötü bir yolu seçtik ya.
Birkaç yıl demeseydin ya. Aha.
Bak. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Şişe şişe Bottega Arabi haş haş koka koka.
En sevdiğim bilir misin ya? Vallahi ya. Ha,
Ya ben anladım. Badem sütü gibi aynı şey.
Your living room is
Confusing. Eccentric.
No, fascinating.
Bence kendisi biliyorsunuz mu?
Yok hiçbiri değil, böyle sik gibi şeyler. Fotoğraflar çöp.
Foto, çömlek çok meme var çömlekte kanka.
Kanka.
Kitap veya fotoğraf de kanka. Sanat düşmanı.
Çok meme var çömlekte. Kitap mı? Fotoğraflar.
Bence fotoğraf ya.
Kitaplar.
You have a really nice book collection.
Kitap de kanka.
Kanka durmadı ya.
Sorarsa şey de ben de en son RT'nin kitabını okudum.
Kıza şey diyor değil mi? Ya farkında mısın? Bir <laughs> Erdoğan geçiyor.
Abi dünyadan bir Erdoğan geçiyor. Şaka gibi ya. Ama biz onun farkında değil.
Abi sus abi. Baban kısır olaydı.
İsterse okuyabilirim sana reddet şiir.
Lütfen.
Like
Kişisel gelişim pasajı.
Reddet ama.
Dur sus. Şiir.
Şiir şiir.
Şiir kanka okusun ama.
Ben dur koptum kanka.
Aval aval bakmasa.
Yeah? Okay.
Bak kanka mutlu oldu kanka.
Sus. Mutlu olmadı kanka. Bakalım ne bok yiyeceksin, hadi okuyorum dedi.
This one really moved me.
Heceleyerek okuyorsun.
I cried.
<laughs> Biz niye gülerek gidiyoruz bunu amına koyayım?
1 milyon dolar için kahve içmemeye de vazgeçer misin? Aa.
1 milyon dolar verecekler ama bir yıl boyunca kahve içmeyeceksin.
Hayır.
10 milyon dolar verecekler ama 10 yıl boyunca espresso içmeyeceksin.
Hayır.
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Başka bir ülkeye tek başına gittin mi diyor. Lan doğru cevabı bilmiyorum ki.
Hayır diyelim.
Hayır de ya.
Ne diyeyim Şahin?
Seyahat demedik ki ama dur arkada Paris heykeli var onu da düşün.
Ananı sikim doğru. Karda ne var?
Arkada Paris heykeli de var.
Tamam, Paris'e gitmek istiyorum. O ayaktan kanka. Şimdi sorsa ne diyeceksin? Louvre Müzesi'nde Da Vinci ile işte konuştuk, iki sohbet ettik mi diyeceksin ama.
Dikkat etmek istiyorum.
No.
In that department, I think we are as boring as.
Ha?
You as well.
Ne de kanka?
You haven't traveled?
No.
Vay.
Well, listen, nothing beats a travel buddy, right?
Yeah, exactly.
Neden diye sormuyorum artık. Bana ne amına koyayım, gitmemiş işte. Geçiyorum.
Ha sonra hayır.
Son soru.
Could you pack up your life and live on a boat?
Dur. Ya nasıl yaşayacaksın amına?
Kanka evet de kanka evet de.
Evet.
Kız bayağı mutlu.
Evet evet.
Do you know what?
Evet ya valla. Hayalimdeki kadınsın yemin ederim. Kur'an'ı valla.
En yukarıdakine bak.
Aren't super compatible.
Aa, uyumlu olmadığımı fark ettim.
Lan ne alaka anasını sikti. Orospu çocuğu siktir git kapat.
Keşke et yeseydik amına koyayım ya.
Orospu çocukları! Ananı sikim.
Sabah kalkın kanka, ben bunu sıfırlayayım, baştan oynayalım. Biz bunu beceremedik. Sikek hepsini.
Şişe şişe Bottega Arabi haş haş.
Kendimiz olak kanka.
Kanka bence bu çok güzel.
Yok görürsün şimdi sik gibi çıkacak ama. <laughs> Gelmedi.
Hello. Hi.
Saça bak kanka, süpürge gibi. <laughs> Ben beğenmedim mesela şahsen.
Hadi yanları toplamış biraz arkaya. Oo
Kürt gibi kanka. Vallahi Kürt gibi. Lan <laughs> bir şey avizede mi içiyor kanka onu?
Kanka bence İspanyoldur ya.
İspanyoldur bence de. Aha İspanyol kanka.
Kanka arkadaki fotoğrafı gördün mü?
Spanish accent, surely.
Kafa.
Muy bien.
Yes. Okay.
<laughs> I'm very impressed. How do you know?
I think I don't know, probably just a good
Bilgi.
Bilgi diyor.
I know.
Tabii bilgi amına koyayım.
It was a lucky guess, right?
Toplusun.
Don't do it.
Lan ne yaptın tuttu yarra.
Ya keşke onu demeyeydik amına koyayım ya. Keşke biz de öyle yapaydık la.
Ananın amını sikeyim.
Ne dedi, ne dedi?
Portekizliyim dedi kanka.
Ne?
Portekizliymiş, yanlış bilmişiz, taşak geçmiş karı bizde amına.
Kanka kaç kere daha taşak geçti.
Ben bunu vururum ha.
Ben sikeceğim, bir tepkini koy artık sen de lan. İspanyol'daki o
Ben buna yol vereceğim. Gözüm tutmadı kanka. Bu biraz şey.
Öğrenci
Kendi dilinde konuşak gel. ¿Cómo estás? Allah. Allah.
Allah Allah.
Ablacım Ramazan mübarek.
Kanka bu biraz ortamcı.
Kanka tarzım değil.
Ya kanka devam et, bayıldım de ya. Bir devam
Abi demeyek bence.
Bayıldım kanka. De siker yolları kanka.
Tarzım değil.
Bayıldım de ya.
Lan bayıldım. Kanka bak buna yol verin.
Ya kanka bak aşağıda bir tane eleman var.
Bu ondan daşşak geçiyordur bak bizde.
Bak aşağıda Bir kadınımız var ya.
Daşşak geçiyordur. Ha. Kadınımız <laughs> pezevenk sanki. Kanka bak. Harbi diyorum. Ya Allah amına koyayım seni mi kıracağım? Ah, bak şimdi izle. Senaryoyu izle bak. Kesin bizde dalga geçecek ama.
Oh, great. Mojitos on you, no?
Efendim
I mean, <laughs> so I have to buy the drinks, yeah?
Yeah, I think so.
Okay, no, that's a fair play for showing me some good music.
Gerdana bak amına.
Okay, tell me, Minnie, what do you like?
Ooh, okay, what have I been
Neymiş?
Hadi.
Pop.
If I had to name one genre,
Pop yapıştır kanka. Pop herkes.
Pop'tur yani. <laughs> Ayazı serdim.
Okay, look, you can't go wrong with pop.
Müslüm Gürses falan.
That's your favorite music. All the music you like pop.
Yes.
Come on, man.
Pop'u seviyorum pezevenk.
Yes, what's wrong with pop?
Rockçı mısın ne amına?
I don't really listen. Oh, shit.
Fazla kaçırdı bak. Bak fazla kaçırdı. Etkisi geliyor.
It's the wine.
Tamam bu yola gelir o zaman kanka. Ben fikrimi değiştirdim.
Sahibinden anladım ya.
Is it? But I have a question for you, Minnie.
Okay, go on. All is.
Would you call yourself introverted?
Bak gidiyor kanka.
I said that right, yeah.
Ah, okay.
İçe dönük diyorum. Dışa dönük insan var mıdır amına koyayım?
Orta yolu seç bence ya.
Bence de kanka. Ne derse desin.
O da çok böyle default insan gibi durmuyor.
Kadın vücudu mu var la sağda dolapta ortada beyaz.
Onu dedim ya oğlum zaten.
Amkolik herhalde amına. <laughs> Kanka ne seçeyim?
Kız şeye benziyor la. Hi, I'm Poppy. I'm Poppy.
Güzel cevap verdi.
I have to be able to do both in Yeah.
That's good.
I think that's really good.
Yeah.
I need to mix it up more. I'm always the crazy one with my friends.
Are you?
Tam bu parti karısı kanka.
You'll find out.
Okay.
You'll find out.
Ne oldu lan?
Aha.
Anan lan bunu.
Ya
<laughs> Endişe gerek yok, hala buradayım. Yazışacağız mı? Bu kadar mı yokluktayız ya?
Sorry.
No, it's fine. So,
Oğlum bunun kıyafeti değişmiş.
Kendine geldi ha. <laughs> Bu kendine geldi ha.
I'm joking. It was like
Ya kodum karısı ya. Yeter ya. Kanka bu.
Vallahi kanka anasını sikeyim.
<laughs>
Şöyle kapat şunu, sikeceğim, uyuz oldum ya.